Herkese merhabalar. yirmi üç Haziran saat on üç otuz dörtte Ay Başak Burcu'na geçiyor arkadaşlar. E, temizlik zamanımız gelmiş bulunuyor. Temizlik, titizlik, detaylara inmek, analiz etmek, rapor vermek, e, di-, en ince detaylara kadar, e, en derinlerine kadar uğraşabileceğimiz bir zaman dilimine giriyoruz iki buçuk gün boyunca. Bu iki buçuk günü kolaylıkla değerlendirebilirsiniz. Hafta sonunda geliyor, bayram da geliyor. Temizliklerinizi yapabilirsiniz. Tabii ki atılması gereken, atıl kalan her şeyi de kolaylıkla temizleyebileceğiniz bir zaman dilimindeyiz. Ancak dikkat edilmesi gereken bir durumumuz var. Satürn karşıtlığına gidecek ay gün içinde. Akşamüstü saatlerinde patronla dalaşmama, karşımıza gelen otorite figür, figürlerle karşı karşıya kalmamaya çalışın. Hedefinizden de vazgeçmeyin. Çünkü aynı zamanda ay düğümlerine, ay e, Başak Burcu'na girdiğinde olumlu açıda girdiği için hedeflerimizi, amaçlarımızı da gerçekleştirebileceğimiz, özellikle para kaynaklarımızı artırabileceğimiz, bunların raporunu tutup belki de e, birikim yapabileceğimiz bir zaman dilimi olacak. E, Paramızın değerini analiz edebileceğimiz bir zaman dilimi olacak diyebiliriz. Anlaşmalar yapabiliriz. Plüto sadece yüz ellilik açı veriyor Ay Başak'a girdiğinde Plüto'yla. Burada sadece konunun derinliklerini biraz dikkat etmemiz gerekiyor. Çok fazla gerildiğimiz konularda da, hedeflerimiz konularında da konunun derinlerine biraz dikkat edersek yaptığımız anlaşmalarda olumlu sonuçlar alacağız. Ama biraz kontrolsüzlük var gibi. Merkür'le de Plüton'un yüz elli açısı var. Burada biraz kontrolsüzlük var gibi. Biraz konunun derinlerine önem vermemiz gerekiyor ya da konunun içeriğine, derininde ne var bunlara önem vermemiz gerekiyor. Tekrarlıyorum, Ay Başak Burcu'na girdiği zaman ay düğümlerini olumlu açıyla, Satürn'e de karşıt açıyla giriyor. Yani patronlarımıza, karşımıza gelen insanlarla, otorite figürlerle çok fazla karşı karşıya kalmamaya çalışın, dalaşmamaya çalışın. Gerilim yaratabilir ama hedeflerimizden de vazgeçmiyoruz. Çünkü hedeflerimizi de gerçekleştirebileceğimiz bir pozisyon olacak. Özellikle öğlen saatlerinde çok verimli olacak. Bir de burçlara göre bakalım arkadaşlar. Koç burçlarının arkadaşlar ay altıncı evlerine giriyor ve hizmet hayatları, hizmet ettikleri alanlarla ilgili bazı gerilimler söz konusu olabilir ama parasal konularla ilgili de amaçlarınızı gerçekleştirebileceğiniz olumlu bir gündem olacaktır. Günlük rutin hayatınızda birazcık daha analizci ve detaycı hissedeceksiniz kendinizi iki buçuk gün boyunca denilebilir size. Yükselen boğalar içinse onların beşinci evlerine giriyor. Çocuklarıyla ilgili, sevgilileriyle ilgili, aşk hayatlarıyla ilgili ya da Şanslarını iyi analiz ettikleri bir iki buçuk gün geçirecekler. Onlar da daha çok kendi istediklerini gerçekleştirebilecek fırsatlar yakalayacaklar diyebiliriz. Yükselen ikizler içinse onların dördüncü evlerine giriyor ve dördüncü evlerinde aile hayatları ile ilgili ailedeki olan durumları belki çok iyi e, analiz edecekler. Belki burada sizin daha çok hedefiniz ruhsal durumları, ruhsal hedeflerinizi gerçekleştirmekle ilgili olduğu için siz bu dönemde ayın da Başak Burcu'na girmesiyle birlikte belki aileyi analiz etmek, kökleri analiz etmek ya da ev almak istiyorsunuz, bu konularla ilgili bir analizden geçirip ondan sonra karar vermekle ilgili iki buçuk gün yaşayacaksınız. Belki de sizin için en faydalı olan şey yükselen ikizler olarak dördüncü eviniz Başak olduğu için siz daha çok temizliğe verebilirsiniz kendinizi. Evin temizliği, en dibe kadar temizlik gibi durumlara belki yönelebilirsiniz. Ee, yükselen yengeçler içinse onların e, üçüncü evlerine giriyor ay ve onlar daha çok yakın çevreleriyle ilgili e, bazı analizler yapacaklar. Belki yakın çevrelerindeki bazı durumları gözden geçirecekler. E, belki yakın çevrelerinin e, tavsiyelerini dinleyecekler. Onların hedefleri tabii ki e, sosyal hedefleri olduğu için onlar daha çok sosyalleşmekle ilgili ya da sosyal gelirleri artırmakla ilgili zaten gündem geçiriyorlar. Bu konularla ilgili de oldukça fırsatlı bir gün geçirecekler diyebiliriz. E, yükselen aslanlara gelecek olursak onların da para evlerine girdi ay. Onlar daha çok parasal konularla ilgili rapor vermek, rapor almak ve bu raporların kazanca dönüşmesiyle ilgili ya da kazançlarınızı analiz etmekle ilgili olumlu fırsatlar yakalayacaksınız arkadaşlar. Sizin hedef noktanızda zaten bu dönemde kariyer var. Kariyerden gelir elde etmekle ilgili de güzel fırsatlar yakalayacağı benziyorsunuz. Ee, yükselen başaklar içinse onların birinci evine giriyor ve yükselen başakları daha çok kendileri e, detaylara önem veren dikkatli bir zaman dilimi geçirecekler. Belki daha çok kendinize dikkati e, çekmekle ilgili e, durumlar söz konusu olabilir. Sizin daha çok kendi hedeflerinizi gerçekleştirmek, kendinizi analiz etmek ile ilgili bazı gündemler yaşayabilirsiniz. Sizin tabii ki hedef noktanızda uzaklara gitmek, yolculuklara çıkmak, yabancı diller, yabancı kültürler olduğu için bu dönemde siz bunları da analiz edip belki de hedeflerinizi gerçekleştirebileceğiniz fırsatlar verecektir gökyüzü size. Yükselen teraziler içinse onların tabii ki on ikinci evlerine girdi ay ve onlar daha çok içe kapanmak, meditasyon yapmak, kendilerinin analizini yapmak, kendilerini bir gö- gözden geçirmek, ruhsal durumlarını belki bir incelemekle ilgili bazı durumlar söz konusu olacak. Ruhsal durumunuzu analiz edeceksiniz bol bol, belki de meditasyon yapacaksınız ve orada karşılaştığınız durumlarla kendinizi analiz edeceksiniz. Belki hastaneye gitmeniz gerekecek, belki kendinize bir check-up yaptıracaksınız bu iki buçuk gün boyunca denilebilir. Burada tabii ki hedef noktanızda ortaklı gelirler olduğu için ortaklı gelirlerden kazanç elde etmekle ilgili de e, bazı e, içsel analizinizi yapmakla ilgili durumlar söz konusu olacak. Yükselen akreplere gelecek olursak, yükselen akreplerin on birinci evlerine giriyor ay ve burada onların daha çok tabii sosyal çevrenizi analiz etmekle ilgili bazı durumlar söz konusu olacak. Burada sosyal çevrenizde ortaklık ve birlikte hareket etmekle ilgili ya da evlilik kararı almakla ilgili hedefleriniz var zaten. Buradaki hedeflerinizi belki sosyal çevrenizin davranışlarını veya durumlarını analiz ederek belki sizin hayatınıza e, hedef, ortaklık ve evlilikle ilgili hedeflerinize ulaşmanızı destekleyecek güzel e, analizler yaşayacaksınız diyebiliriz belki de. Yükselen yaylar içinse arkadaşlar onların kariyer evlerine girdi. Zaten onlar bir raporlama müdürü, bir analizciler e, ya da işte para işleriyle uğraşıyorlar ya da bir bankacılar zaten. E, onlar daha çok kariyer hayatlarında e, raporları vermek, rapor sonuçlarını almakla ilgili bazı gündemler yaşayacaklar. Günlük rutin hayatlarında hedefleri zaten onların kendi parasal hedeflerini tutturmak olduğu için e, bu iki buçuk gün onlara e, kariyer hayatlarındaki raporları verip al-, alıp e, hedeflerini tutturmaktan geçecek olabilir. Yükselen oğlaklar içinse arkadaşlar onların dokuzuncu evlerine giriyor ay ve e, onlar daha çok uzaklara gitmek, yolculuklara çıkmakla ilgili belki bir yer araştırmak, belki bir ülke araştırmak ya da belki bir yabancı dil öğrenmek istiyorsunuz ve bunun araştırmasını yapmakla ilgili bazı gündemler yaşayacaksınız. Bu belki de sizin çocuğunuz veya sevgilinizin böyle bir isteği olabilir. Bununla ilgili bir araştırmaya girebilirsiniz ya da işte ne bileyim hedefiniz borsalar olabilir. Borsa ile ilgili bazı e, detaylara önem vererek, detayları araştırarak bazı durumlardan geçecek olabilirsiniz. Yükselen kovalar içinse yükselen kovaların ortaklı gelirler evine giriyor ve onlar ortaklıktan gelir elde etmekle ilgili ya da miras gündemlerini araştırmakla ilgili e, bazı fırsatlar yakalayacaklar. Eşinin gelirlerini belki analiz edecekler, belki onun detaylarına bakacaklar ya da bir kredi çekmek istiyorlar ve bir banka araştıracaklar. Bu gibi bir gündem yaşayabilirler. Onların hedefleri ise e, tabii ki ev almak, e, evlerini belki büyütmek, evlerini tamirat, tadilat yaptırmak. Bu dönemde hedefleriniz onlar. O yüzden e, bu iki buçuk gün boyunca belki de e, bununla ilgili belki e, parasal kaynaklar arayabilirsiniz. Bununla ilgili araştırmalar yapabilirsiniz denilebilir. Ve son olarak yükselen balıklar içinse onların yedinci evine giriyor ay ve onlar daha çok Birlikte hareket ettikleri insanları ya da eşini analiz etmek, ortağını analiz etmek, belki onu gözlemlemekle ilgili bir gün enerjisi geçirecekler. Onların hedefleri zaten yakın çevreleriyle birlikte hareket etmek olduğu için onlar bu dönemde belki de yakın çevreleriyle birlikte ya da bir eğitimi araştırmakla ilgili bir iki buçuk gün geçirebilirler. Böyle günler yaşayacaksınız arkadaşlar denilebilir. Tabii ki haritalarınız ne kadar destekliyor, desteklemiyor bilemiyorum onu. Ama gökyüzünün ay düğümlerine olumlu açıda girdiği için ay bize güzel fırsatlar verecek. Özellikle öğlen saatlerinde, ama tüm günde enerji aktif olacak ve fırsatlı olacak. Yarın öğleden sonra, yani yirmi üç Haziran öğleden sonra bizim için fırsatlı bir zaman dilimi geçireceğiz diyebiliriz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hepiniz kendinize çok çok iyi bakın. Bol analizli günleriniz olsun. Hoşça kalın.